Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Sadece Allah'ın sistemini anlayan, Allah'a kulluk eden ve arkasını Allah'a dayayanlar başarıya kesin olarak ulaşacak olanlardır. Nahl suresi incelemelerine devam ediyoruz. Şimdi 43. ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâ min qablike. Biz senden önce bir Resul göndermiş olmayalım da illa ricalen. Onlar da sadece erkekler olmuş olmasın. Rical kelimesi adam demektir. Yani insan cinsinden eril olan, erkek olanlara verilen addır. Nuhiye ileyhim. Ve böylece biz o insanların içinden er kişilere vahyettik. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Bu neden böyle? Bu ayet neden indi böyle? Şimdi işin tarihsel arka planına girmeyeceğim. Senden önce bir Resul göndermiş olmayalım da onu insanların içinden erkek türüne vahyetmiş olmayalım. Zikir ehline sor diyor eğer bilmiyorsanız. Ehli zikir burada İncil, Tevrat, İsa Resul'e şahit olanlar, Musa Resul'e şahit olanlar ve eski İbrahim Resul hepsine, onlara indirilen kitapları bilenler, okuyanlar, ehli zikir budur. Sor bakalım onlara, senden önce gönderdiğimin Resuller neydiler? Onlar da ricaldi, adamlardılar, erkektiler. Ve böylece günümüzde özellikle oluşturulmaya çalışılan o şeytan vesvesesini burada eğer inanıyorsanız gidermiş olacaksınız. Ve şu soruyu asla sormazsınız. Allah neden dişi Resul göndermedi? Nahl suresi 43. ayet onun cevabıdır. Allah istediğini seçer ve o da insanlar içinden erkekleri seçti ve vahyi onlara gönderdi.
Evet. Öyle gönderdi ki bil beyinati, apaçık delillerle, anlaşılır bir biçimde. Aynen şu an okuduğum gibi Arapça kelimelerin manasını lügatlerden çeviriyoruz. Kendi dilimize ve anlamını anlaşılır bir biçimde size kendime aktarıyoruz. Ve züburi. Zübür kütle demektir. Kitabeler demektir. Taşın üzerine, hayvan derilerinin üzerine yazılmış, toplanmış kitabeler. Apaçık delilleri insanlar da okusun ve görsünler diye belgelendirdik. Ve enzelna ileyke zikra. Ve biz de o senden önce ricale, erkekler, insanlar içinden gönderdiklerimize gönderdiğimiz gibi sana da zikri, hatırlatıcıyı gönderdik. Bunun sebebi litübeyyine linnâsi. İnsanlara anlaşılır bir biçimde açıklayasın diye. Mâ nuzzile ileyhim. Onlara neyi indirdiğimi. Ve leallehum yetefekkerûn. Belki onlar fikir yürütürler. Kafalarını çalıştırırlar. Kur'an bir terennüm değildir. Bunu sürekli diyorum. Mezar başında okunan, anlamını bilmediğiniz yabancı dilde bir kitap değildir. Kur'an beyine olacak. Yani anlaşılır bir biçimde beyninize, gönlünüze akması gerekiyor. Ve üzerinde yetefekkerûn, fikir yani düşünebileceğimiz, evet bu doğrudur diyebileceğimiz şekilde onları dinlememiz, kulağımızdan girmesi, beynimizde beyine eğriyle yanlışı ayırt edecek fıtrata değecek ve ondan sonra fikir yürüteceğiz. Evet bu doğrudur diyeceğiz. Zaten fıtri olarak hayır buna inanmıyorum, bu yanlıştır diyorsak bu da fıtratımızı bozduğumuzdan, kendimizi çevremizle kayıtlamış olduğumuzdandır. Demek ki Kur'an orijin olarak Arapçadır ve mana olarak herkesin kendi algısındadır, anladığı dildedir. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.